Buldum. Bununla gidip kendime villa alacağım. Burası da ne? Asil var. Madenler var. Birini seç diyor. Sandığın içinde ne var? Taş. Alalım. Acaba hangisini seçsem? Şimdi bu bir şeye yaramıyor. Ne vuruyorsun? Bu bir şeye yaramıyor. Ama bunlar bir sürü şeye yarıyor. O yüzden ben bunu seçeceğim. E, koyalım. Şimdi alalım. O. Bunlarla kendime bir tane villa yok. Üç tane villa, dört tane Ferrari, beş tane Lamborghini alacağım. <laughs> Sen hiçbir şeye yaramıyorsun. Bay bay. Lan? Aa, olamaz.